Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu sefer ışıl ışıl bir telefon Alcatel A beş L E D'i inceliyoruz. Alcatel ülkemizde giriş orta segment telefonlarıyla boy gösteren bir marka. Idol dört, Shine Light, Pop dördün altı inç olanı ki incelemelerini sitemizde bulabilirsiniz. Segment rakiplerinden daha şık, hoparlörü daha başarılı ve kamera paketleri de yine birkaç kademe daha iyi olan telefonlardı. Bu sefer elimde belki de bir eşine rastlayamayacağınız türden Alcatel A beş L E D var. Kendi gibi renkli kutusundan telefonu kendisi, normal kapak diyelim buna, fırçalı metal görünümlü normal kapağı, ayrı bir kutuda L E D'li arka kapak, beş volt bir amper standart şarj adaptörü ve yeterince dirayetli kablosuyla bir kulaklık çıkıyor. Kulaklık bir defa kulak içi bir kulaklık değil, dışarı ses veriyorlar. Benim kulaklarımda durmadılar açıkçası. Fazlasıyla hafif hoparlör haznesi ve kablosu da çok güven vermedi. Maksimum sesi, detayı, bas tiz ayrımı kutudan çıkabilecek bir kulaklık tanımına uyuyor. Daha çok mikrofonuyla telefon görüşmelerinde kullanabilirsiniz bu kulaklığı. on dört nokta altı santim boyunda, yedi nokta iki santim eninde ve kendi kapağıyla yedi nokta yedi, L E D'li kapağıyla on nokta iki milimetre yani bir santim kalınlığında bir telefon. Kendi kapağıyla aslında normal L E D'li kapakla kalın bir telefon dedirtiyor kendine. Gerçi kutu gibi yapısı bir yandan hoşuma gitmedi değil. Köşeleri keskin, arkası kavisli. Tamamı plastik gövdeyi kavraması öyle görünmese de zor değil. İster köşeden ister kenardan tutun, güven veriyor. Alcatel duymasın, birkaç defa düşürdüm telefonu. İstemeden düşürme testini de yapmış oluverdim. Sonuç ne peki? Kapı gibi telefon. Ekran kasa oranı yüzde yetmiş nokta sekiz, fiyat segmenti ile benzer seviyede. Alt ve üst bar abartılacak kadar değil ama kalınlar. Bu da segmentinde gördüğümüz bir şey gerçi. Üstte öz çekim kamerası, genişçe bir ahize ve beyaz flash, altta algılamaları sorunsuz kapasitif butonlar var. Ortadaki yeterince parlak, kenardakilerin aydınlatması ise soluk kalmış. Sağda dokulu güç butonu ve ses ayarı butonları var. Sesleri klikli, geri dönütleri biraz daha iyi olabilirdi. Üstünde üç buçuk milimetre jack girişi, altında da mono hoparlör, micro U S B girişi ve mikrofonu var. Telefonun modeli adı üstünde A beş L E D sonuçta. L E D kapağı ile incelemek gerek. Orta iyi yarısı diyebileceğim ışık şiddetine sahip otuz beş R G B L E D sıralanmış bu kapağa. Stüdyo ışığı şiddetli olunca o kadar belli olmuyor. Yoksa günlük kullanımda kendilerini gayet belli edebiliyorlar. Light Show uygulamasından ritim, dalgalar, alevler gibi efektler seçebiliyorsunuz. Bir kısmı müzikle ritim tutuyor, gayet seri çalışıyorlar. Bir kısmı ise sabit. Kontrolcüden olacak ki her efekt o kadar akıcı değil. Veya en azından bir hız ayarları yok. Sadece müzik değil, arama veya bildirim geldiğinde, alarm çalarken, telefonu uyandırırken L E D'ler devreye giriyor. Hayatınızı veya telefonunuzu kullanım biçiminizi değiştirmez tabii ama telefonun yegane özelliği aydınlatması. Şöyle bir baktığınızda başka bir telefonda olmayan L E D'li kapağı A beş L E D'in tercih sebebini oluşturuyor.
Kapak çıkan bir kapak ama ardında çıkarılamayan bir batarya sonrasında SIM ve microSD kart girişi var. beş nokta iki inç bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi yani H D çözünürlüğündeki I P S L C D ekranda iki yüz seksen iki P P I piksel yoğunluğu yakalanmış. beş nokta iki inç bir ekran için gayet yeterli. Bir şeyler okumak için net. Renkleri canlı, ayrımları da başarılı. Siyahlar o kadar derin değiller, beyazlar ise beyaz. Video içerik tüketilir bir ekran genel olarak. Maksimum parlaklığı için iyi diyebilirim. Güneş altında ışığı fullemeden de gayet görünür kalabiliyor. Yansımaya da pek meyilli değil. Bakış açıları ise gayet iyi, bir sıkıntısı yok. Ekranın tek problemi ilginç bir şekilde zayıf oleofobik kaplaması. Ciddi parmak izi ve kür tutuyor. Tutunca da bırakmıyor. Bir ekran jelatini kullanmak veyahut nemli bir bezle temizlemek gerek. Ekrana MediaTek'in altmış dört bit yirmi sekiz nanometre mimarili M T altmış yedi elli üç yongası güç veriyor. Qualcomm tarafında Snapdragon dört yüz otuzla karşılaştırılabilir. Enerji tasarrufu odaklı sekiz Cortex A elli üç çekirdeği bir nokta üç gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Tam yük altında sekiz çekirdekten dördü bir nokta iki gigahertz civarında görev yapmaya devam ediyor. G P U tarafında Mali T yedi yüz yirminin üç çekirdekli bir versiyonu var. dört buçuk G destekleyen telefonda yüz elli megabit indirme ve elli megabit yükleme hızı destekli Cat dört bir modem var. dört buçuk G'nin tam potansiyelinden faydalanamıyor belki ama gayet makul hızlar bunlar aslında. Real Racing üçte kare saniye oynanabilir düzeyde. Araçlar birbirine girdiği vakit biraz yoruluyor tabii ama donma takılma yok en azından. Modern Combat beşte ise o kadar seri değil. Muharebelerde kare saniye hissedilir derecede düşüyor. Oynanır mı? Oynanır ama o kadar keyif vermeyebilir. Yoğun yük altında telefonun üst kısmı ısınıyor ama her telefonda olabilecek kadar. iki gigabayt RAM ve on altı gigabayt dahili depolamayla gelen telefona otuz iki gigabayta kadar microSD kart takılabiliyor. Depolamada hafıza kartı desteği de fiyat segmenti için düşük kalmış, hızı da aynı şekilde. Arkadaki on üç megapiksel f iki iki, öndeki sekiz megapiksel yine f iki iki diyaframlı kameraların şöyle bir detayı var arkadaşlar. Arkadaki kameranın sekiz megapikselden, öndeki kameranın beş megapikselden interpolasyonla çözünürlüğü arttırılmış. En azından bu konuda dürüst olmaları bence güzel bir şey. Arkadaki Full H D otuz kare saniye, öndeki de yedi yüz yirmi p otuz kare saniye video çekebiliyor. Normal diyebileceğim bir hızda açılıyor kamera arayüzü. Çok gecikmeden odaklanıyor, nispeten seri fotoğraf çekiyor. Filtreler, anında kolaj ve panorama haricinde bir ekstra yok. Otomatik ayarda ki enstantane I S O dengesi güzel, bol ışıkla yaptığım yakın çekimler on üç megapiksel dedirtmese de gayet net, gayet paylaşılası. Detay ve renk dengesi iyi, yeterince aydınlık fotoğraflar bunlar. Dinamik aralığı için fiyat segmenti ölçüsünde normal diyebilirim, kurtarıyor işi. Karanlıkla mücadelesinde de karanlığa veya noise'a her zaman boğulmuyor.
Çektiği videoların netliği başarılı değil. Burası açık. Lakin az ışıklı ortamlarda kare saniyeden taviz vermemesi segmentinde pek gördüğüm bir şey değil. Otofokus pek hızlı tepki vermiyor, ışık ve renk dengesi ise sorunsuz. Dinamik aralığı da kurtarır seviyede. Öz çekim kamerası çoğu kamera gibi aydınlıkta başarılı. Detaya girildiğinde arka planda uygulanan keskinleştirmeyi görüyorsunuz. Ama en nihayetinde nispeten paylaşılabilir şeyler çıkıyor. Işık azaldığında netlik ciddi etkileniyor. Loş ortamdaki başarımı biraz daha iyi olmalıydı bence. Video tarafı için yine biraz aydınlık kollamak lazım. Işık ve renk dengesi ise sorunsuz. Android altı sıfır üzerine kurulu renkli, temasıyla, simgeleriyle özelleştirilmiş ama stok arayüzden tamamen uzaklaşılmamış bir arayüzü var. Bu yüzdendir ki genel deneyimi akıcı. Kilit ekranındaki görsel sürekli değişiyor, hareketlerinize göre simgeler hareket ediyor, müzik, film veya otomatik ses profili seçimi yapabiliyor. En güzeli de bu telefonu bir büyüğe, telefon kullanmakta zorlanan bir yaşlınıza alacaksanız büyük simgeleriyle basit moda sahip olması düşmeye, darbeye dirayetli kasayla birleştiğinde amacına hizmet eder. Yalnız bu saatten sonra Android altı sıfır ile gelmesi biraz talihsiz olmuş. Şu anki haliyle dertsiz sorunsuz ama umarız en yakın zamanda bir büyük güncelleme alır. Solda altta bir mono hoparlör var. Sağ elinizle tuttuğunuzda örtülmüyor mesela. Maksimum sesi ne az ne çok. Ortada. Baslara çok hafif değiniyor. Tizler yeterli, detay ayrımı da öyle. Toplamda aslında segmenti için kötü değil arkadaşlar. Ama eğlence odaklı bir telefon olunca ne yalan söyleyeyim hoparlörden daha fazlasını bekledim ben. Kulaklık çıkışı durumu kurtarmış diyebiliriz. Güç çıkışı iyi, orta iyi arası kulaklıkları detay anlamında da güç anlamında da yeterince doyurur. Normal kapağıyla yedi nokta yedi milimetrede iki bin sekiz yüz miliamper batarya diyelim. Zira telefonu kalın yapan aslında L E D kapak. Rakipleriyle karşılaştırınca telefona mümkün olduğunca batarya sığdırılmış diyebiliriz. Oyun hariç hücresel veriyle yaptığım kullanım ki internette surf, bol bol WhatsApp, iki saat civarı Spotify, yarım saat kadar telefon görüşmesi ve kırk elli fotoğraf, beş dakika civarı video kaydıyla beş saat civarı bir ekran süresi elde ettim. Günü kurtarıyor. Düz kapakla da kullandım arkadaşlar. L E D'li kapakla da açıkçası L E D'ler öyle sürekli devrede olmadıkları için bataryayı sömürmedi. Tam şarjı ise iki buçuk saat civarı sürüyor. Yavaş tabii ama beş volt bir amper adaptörle normal bir süre. sekiz yüz iki on bir N standardındaki Wi-Fi modülüyle iki nokta dört gigahertz bandındaki yayınlara bağlanabiliyorsunuz. Çekim gücü biraz zayıf ama stabilitede sıkıntı, bağlantıda kopma yok. Bluetooth dört nokta iki ile geldiğini, G P S'e de normal sürelerde bağlandığını ekleyeyim.
Alcatel A beş. Önden bakınca normal bir telefon, arkasını çevirince bir renk cümbüşü. Ekranı, işlemcisi, RAM'i, depolaması veyahut bataryası. A beş L E D'in tercih sebebi olabilecek şeyleri bunlar değil arkadaşlar. L E D'li arka kapağı, bunu vurgulamak gerek. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla A beş L E D'in piyasa fiyatı bin bin yüz lira civarında. Paralel ithalat garantili, fiyat performansı çok yüksek telefonlar var. Evet, ama ben kendi deneyimimde paralel ithalat garantisiyle pek hoş şeyler yaşamadığım için Türkiye garantili telefonlarla karşılaştırdım. Fiyatı segmentinde bir sürü otuz iki gigabayt dahili depolamalı telefon var. Daha büyük, daha yüksek çözünürlükte ekranlar, daha iyi kameralar, parmak izi okuyucular, daha büyük bataryalar. Şunu vurgulamak gerek. A beş L E D'de yatırım L E D'li kapağı ve bu konsepti sevecek kullanıcılara yapılmış. En azından ben böyle değerlendirdim. Sizin de görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Uzun lafın kısası, Alcatel A beş L E D adı gibi aydınlatması üzerine kurulmuş, renkli, yeterli düzeyinde donanımlara sahip, ilgilisine eğlenceli bir telefon olmuş.
Böylelikle Alcatel'in ışıl ışıl telefonu A beş L E D'i incelemiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.